Kerem Alışık'ın oğlu Sadri Alışık'tan babasının doğum gününde gururlandıran hediye. Dedesinin izinden gidiyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Türk sinema tarihinin en önemli karakterlerinden biri olan Turist Ömer'le tanıdığımız usta sanatçı Sadri Alışık'ın adını taşıyan torunu Sadri Alışık, aile geleneklerini devam ettiriyor. Frankenstein, Esaretin Bedeli, Guguk Kuşu gibi büyük prodüksiyonlu oyunlara bu sezon Amadeus ve Timsah Ateşi adlı yeni oyunlar ekleyen, Sadri Alışık Çolpan İlhan Tiyatrosu'nun yönetici kadrosunda yer alıyor. Son olarak babası Kerem Alışık'ın doğum gününde paylaşımda bulunan Sadri Alışık, AKM sahnelenen Amadeus oyunu babası Kerem Alışık'a hediye etti. İşte dedesi ve babasının izinden giden geçmişte Kerem Alışık ile aynı dizide yer alma fırsatı yakalayan Sadri Alışık'ın babasını gururlandıran doğum günü paylaşımı. ATV'nin reyting rekortmeni dizisi Bir Zamanlar Çukurova'da Fekeli karakteri ile gönülleri fetheden usta oyuncu Kerem Alışık diziye, "Evet şimdi gidiyorum ama kalmak gibi gidiyorum. Bir zamanlar Çukurova, bir anne babayı bir sevgiliyi bir eşi çok sevmek gibi bir şey benim için," sözleriyle veda etmişti. Kerem Alışık'ın Yeşilçam'ın unutulmayan isimlerinden Sadri Alışık'ın oğlu olduğunu bilmeyen yoktur. Babasının izinden giden ve sayısız projeye adını yazdıran Kerem Alışık'ın oğlu da dedesinin izinde. Kerem Alışık'ın, dedesi ile aynı adı taşıyan oğlu Sadri Alışık'ın da oyuncu olduğunu biliyor muydunuz? Bir Zamanlar Çukurova'da Kerem Alışık'ın gençliğini canlandıran Sadri Alışık dedesinin adeta kopyası. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.